Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee, Beke gidiyoruz.
Epçe yakalasana şunu Epçe. Atilla Epçe. Arada orada arada arada.
Ateş yakacağız domuzlar gelmesin diye.
Yakala o şey yakala, formayı yakala.
Şu an e, evimizin önündeyiz, sokaktayız.
Bırak yakala yakala. Ortada ortada.
Şimdi buradan ateş yakacağız. E, domuz gelmiş mi gelmemiş mi ona bakacağız. E, fındık yok ama e, mısır var. Mısır için e, ateş yakacağız arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Gitmeden önce size şunları göstereyim arkadaşlar, gösterebilirsem.
Şerefsiz.
Kaçıyor. <laughs>
O yakalanıyor var ya.
Bu, bu yakalanmıyor değil mi?
Yakalanmıyor, o bir yakalanıyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oraya aşağı gidiyorlar iki tane. Toplamda dört taneler. Bir anası, bir danasının kızı mı oğlum bir şey var.
Beş, altı tane.
Toplam altı taneler. Şöyle. Ee, çok karanlık olduğu için pek de fazla aydınlanmıyor işin açıkçası. Buradan beri evin buradan geçip e, ateş yakacağımız yere doğru geçeceğiz şimdi. Videonun devamında onu sizlere göstereceğim. Şu an mısır tarlasına girdik. Ee, buradan ateş yakacağımız, bek bekleyeceğimiz yere doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar sürekli burada beklemiyoruz biz. Ee, gidiyoruz bir ateş yakıyoruz. Zaten yakın burası bizim eve. Ee, gidiyoruz ateş yakıyoruz. Ondan sonra geri geliyoruz. Ara ara da gözetleme yapıyoruz evden beri.
Kafana yaşa burada.
Eve yakın olmasına rağmen yine de misafir arkadaşlarımız geliyor. Bu ne?
Yasin.
Ha?
Burada pok var. Şuradan da gel. Şurada kafana.
Şu ne?
O şey şey.
Börtleyen.
Aha. Kafana ver. Kafana onu kopar.
Oradan köprü yapmışsın.
Ha.
Arkadaşlar buradan bir tane köprü yapmışlar. Oradan buraya. Bunu kopartma diyor abi. Burada hayvan gübresi var. Abimin pork dediği şey o oluyor. Şu şekilde tarlanın ortasından beri gece gece bek bekleyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Ateş nereye yakıyorsun abi? Evet, buradan kuru odun aldık. Kuru çalı aldık. Arkadaşlar buradan e, şimdi belki içinize diyen olabilir. İşte eve yakınsa domuz geliyor mu diye falan da. Eve yakın ama buranın arkası orman ve şey e, dere.
Kaçma bunu.
Dereden beri geliyor zaten gelen arkadaşlar. Gelen misafirler. O yüzden biz buraya onların yol ağzını yakıyoruz. Bakın şöyle şu şeyi göstereyim ben size. Şuradan beri nereden geldiklerini. Arkadaşlar bakın burada yol var. Ee, bu bizim davetsiz misafirler. Bu yolu kullanaraktan şuradan beri Görüyorsunuz burada. Bakın bunlardan beri. Buradan beri şöyle e, göstereyim ben size. Elektriğin tuttuğu yerleri. Buradan beri şu yol boyundan buradan gelip bunun e, şu an tam ışığı tuttuğum yerin dümdüz ilerisinde ortalama e, bir beş yüz metre ilerisinde şey var. E, bir tane mağaraya benzer bir şey var arkadaşlar. Biz oraya küfediyoruz. Mağaraya benzer bir şey var. Ee, orada tilki yuvası falan var. Tilkiler falan var orada. Ee, birkaç sefer gittik oraya biz ama video çekmek nasip olmadı. Bir daha gidersem arkadaşlar size video çekeceğim orayı. Ee, böyle hayvanların, e, vahşi hayvanların kaldığı, uğradığı uğrak bir orası. Orayı e, çekeceğim. Hatta e, yapabilirsem bilmiyorum nasıl olur olmaz mı bilmiyorum ama bir tane foto kapan alıp oraya foto kapan koyup orada gece e, şeyini E, görüntüsünü almak istiyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu ışığı tuttuğum yerde e, köy var. Şöyle abim şu an buraya e, ateş yakıyor. Şurada ev gözükmüyor. Bakın arkadaşlar şu an burada şey var. Ev var. Eve oldukça yakın ama dediğim gibi bak, şu aşağısı dere ve dereden beri e, bu davetsiz misafirlerimiz bizim geliyor.
Ateş yakan
Burada e, şurada pırasa var, fındık var. Fındıktan ziyade arkadaşlar fındık var ama fındıktan ziyade burada beklememizin sebebi mısır.
Tayyipcan.
Mısırlar var burada. Mısırlara geliyor e, ve mısırları e, talan ediyor. Yani sadece yemekte kalmıyor. Kırıyor, döküyor, parçalıyor. Yani her yere zarar veriyor. O yüzden biz de gelip buralarda akşamları ateş yakıyoruz. Arkadaşlar gündüz gözüyle çekmek isterdim size bunları ama e, gece denk geldi. Umarım e, videodan keyif aldığınızı düşünüyorum. Yani kanatta pek bir yer gösteremedim ama umarım e, keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. Güzel içerikler üretebiliyorsam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanala abone değilseniz, abone olursanız ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Bakın arkadaşlar şuradan şöyle göstereyim ben size. Ateşi yaktık. <clears throat> Dumanı şöyle yükselmeye başladı. Şöyle ışık tutarsam daha güzel görürsünüz. Bu ateşi yakmamızdaki sebep arkadaşlar, e, dumanın kokusuna pek gelmiyor bu vatandaşlar. O yüzden e, duman çıkartıp koku yapıp, yakıp yapıp e, onların gelmesini önlemek. Şimdi belki diyeceksinizdir işte o ateş gece gece bir yere kaçar mı orman yangınları falan diye. Arkadaşlar emin olun yanacak hiçbir şey yok etrafta. Orman T aşağıda nereden baksanız bir kilometre uzakta. O orman yanıncaya kadar yani yanmaz zaten, oraya ateş gitmez çünkü bu ateş sönünceye kadar biz bekliyoruz burada. Ateşin e, böyle kor ateş olur yani, öyle olunca buradan gidiyoruz. Ona zaten herhangi bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyoruz.
Buradan beri arkadaşlar şu çukurdan beri buradan bakın şöyle aşağıya doğru bunun devamı var. Buradan aşağılardan doğru çıkıp buradan yukarı gelip bizim daha misafirler. Arkadaşlar şöyle ee, bakın şu elektriğin ışığın tuttuğu son noktadan beri geliyorlar bunlar. Yani o kadar uzak bir yerden geliyorlar. Şöyle ee, bakın şu an kameralarda büyük bir ihtimalle göremiyorsunuz ama e, ben görüyorum. Hatta şöyle yaklaştırabilirsem yaklaştırayım ben arkadaşlar. Bakın burada ağaçlar var. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Aşağı yukarı bu e, ağaçlar var dediğim yer e, bir kilometreye yakın bir mesafede. Asıl bunların geldiği yer burası. Bunlar buradan geliyor arkadaşlar. Bakın şu an e, orada bir hareketlilik var gibi ama tam da seçemiyorum. Kameralar zaten gözükmeyeceğine adım kadar eminim. E, şu an bir hareketlilik var gibi. E, biz burada ateş yakıp yavaştan yavaştan eve geçeceğiz. Ondan sonra da Allah kerim arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.